Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar size farklı bir açıdan çekim yapıyorum. Aslında farklı bir açıdan değil, sadece bilgisayarı çevirdim. Neden? Böyle yaptığımda rengim kararıyor gördüğünüz gibi. Beni göremiyorsunuz. Perde burada, perdeyi çekeyim dedim birazcık daha renk açılsın diye, açılmadı. Karşıda da bir daha taşınılmamış bir ev var. Hem bence böyle bir görünüm daha da güzel. Bu fare arkadaşlar. Kardeşimin. Şöyle koyalım. Bu da benim küçüklük oyuncağım tabii ki de. Ama çok hoşuma gidiyor benim. Çok tatlı. Yavrusu da var elinde gördüğünüz gibi. Her neyse hemen başlayalım. Bu ne videosu olacak derseniz bu beni tanıyın videosu olacak. Yani kendimi size tanıtacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Adım Büşra, soyadım Çetin. 12 yaşındayım. 5. sınıfa gidiyorum. Aslında benim 6. sınıfa gitmem gerek. Ben bir yıl geç yazıldım arkadaşlar okula. O yüzden maalesef. Ondan sonra hobilerimi söyleyeyim. Hobilerim yüzmek, kitap okumak. Kitap okumaya bayılıyorum gerçekten. Sevdiğim yazar. Hemen onu söyleyeyim. İpek Ongun. Gençlik edebiyatının efsane ismi İpek Ongun. Gerçekten çok seviyorum onun kitaplarını. Hangi kitaplarını okudum? Kamp Arkadaşları birinci kitabı. Birinci kitap değil, benim okuduğum ilk İpek Ongun'un kitabı Kamp Arkadaşları. Ondan sonra Bir Genç Kızın Gizli Defteri. Ondan sonra Mektup Arkadaşları. Bir tane daha yoktu. Daha 3 tane kitabını okudum İpek Ongun'un. Çünkü ben İpek Ongun'u bu bir ay içerisinde tanıdım. Annemin kitaplarında. Annem de İpek Ongun'u gerçekten çok seviyor. O da hep onun kitaplarını okuyor. Annem de hep onun kitaplarını okuyor. Gerçekten çok yani hoş bir yazar. Eğlenceli şeyler yazıyor. Tabii annem hala okumuyor. Okuyormuş gençken ama kitaplarını hala atmadı. Böyle göz gibi kitaplıkta var ama bunlar değil tabii, daha aşağıda. Atmamış. O kitapları okuyacağım. Şu an benim elimde olan kitap bittiğinde. Yani öyle arkadaşlar. Sevdiğim yazar İpek Ongun. Ondan sonra hobilerimi söyledim. Yüzmek, kitap okumak. Bir de hayvanlar hobim ama bazı hayvanlardan sevmiyorum yani. Nefret ediyorum diyebilirim. Hobilerimi de söylerim onu. Hayvanları, sevdiğim hayvanları söyleyeyim. Tavşan, civciv, kedi, köpek. Ondan sonra daha bir sürü var ama aklıma gelmiyor arkadaşlar hepsi. Ha, kuzu. Kuzular çok tatlı oluyor. Çok seviyorum onları. Ondan sonra Aklıma gelmiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Belki de bu kadardır. <laughs> Ben bile bilmiyorum. Ya bu kadar bu kadar. Ama daha vardır. Çünkü bu kadar az hayvan yok ki. Ben daha bir sürü çok hayvan biliyordum. Hepsini unuttum. <laughs> Fobilerim. Yılan, solucan, kertenkele. Bu üç hayvandan gerçekten tiksiniyorum. Yani onların gördüğümde yani böyle çok kötü oluyorum. Tüylerim diken diken oluyor arkadaşlar. Ama bu aralar köpeğe sarmış durumdayım. Köpekleri çok seviyorum. Hele süs köpeklerini. Bizim bu aşağıda okula giderken her sabah bir siyah bir de sarı renginde küçük yavru köpek var. Ama nasıl tatlı, görmeniz lazım ya. Çok tatlılar, çok güzeller. Ama sahipleri yok. Sokak köpeği. Bayıldım, onları çok seviyorum. Elliyorum ara sıra. Ama okula gidince tabii ki hemen ellerimi yıkıyorum. Ve okula gidene kadar da hiç yerime falan dokunmuyorum. Ama çok tatlılar, onları böyle sevilmeyecek gibi de değiller. Ondan sonra kendimde sevdiğim huyumu ve sevmediğim huylarımı söyleyeyim. Sevdiğim huyum, sevdiğim huylarım. Cana yakın olmam. <laughs> Sıcakkanlı olmam yani. Ondan sonra sevmediğim huyum, video çekerken hep böyle yukarıya bakmam. Gerçekten. Ara sıra videolarımı izliyorum, bakıyorum da hep böyle yukarıya bakarak konuşuyorum arkadaşlar. Bir de ben bilgisayarıma çekim yaptığım için hep kamera tam karşımda, kameraya bakamıyorum. Kendime de bakmak istiyorum ara sıra. Yani kendimi hep görüyorum ama nasıl görünüyorum ona bakmak amacıyla. Hep de böyle kameraya bakamıyorum. Bakın mesela şu an kameraya bakmıyorum. Ekrana bakıyorum. Bilgisayarın ekranına. Kameraya şu an bakıyorum. Böyle görünüyor. Ama takıntı olmuş. Ama yapmamaya çalışıyorum böyle konuşarak yukarı, yani konuşurken yukarı bakmaya. Bakmamaya çalışıyorum. Konuşamadım. Sinir oldum. <laughs> Birazdan kendimi döveceğim. Böyle arkadaşlar. Yani eğer siz de fark ediyorsanız yorumlara yazın işte. Bakın bak yine konuşurken yukarıya baktın diye yazın. Ben kendimi ona göre daha da tembihleyeyim. Bak Büşra yapma, tavana bakma diye. Ondan sonra bak yine tavana <laughs> baktım. Arkadaşlar bu tik olmuş durumda. Hani insanda bir tik olur ya mesela, bir şeyi yapar yapar yapar. Ben de bu yani konuşurken tavana bakarak konuşmak. Ne varsa tavanda. Her neyse. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan önce hemen video çektim. Pamuk Prenses tiyatromda nasıl bir makyaj yaptım onu gösterdim. Merak ediyorsanız izleyin arkadaşlar. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kanalımı ziyaret edin. Bu video bittikten sonra kanalımı ziyaret edin. Arkadaşlar abone olursanız çok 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 sevinirim. Hepinizi Çok öpüyorum arkadaşlar ve bay bay. Kendinize iyi bakın.